Değerli izleyicilerimiz, Uşak'ta Baltalı Köyü'nde yolculuğumuz devam ediyor. Dediler ki Baltalı Köyü'nün en yakışıklı, en karizmatik, en şık giyinen, dilinden zikiri, elinden tesbihi eksik etmeyen namı değer Ceviz abisi. Eskiden bir oturmaya yarım çuval ceviz yermiş. Doğru mu abi?
Doğru.
Abi bu şıklığı neye borçlusun Ceviz abi?
Allah'a borçluyum elhamdülillah.
Elhamdülillah. Tesbih asla bırakmam diyorsun.
Bırakmam.
Genelde tesbihle ne dersin abi?
Tespihte elhamdülillah, elhamdülillah öyle.
Dersin.
Evet.
Senin için bu gölde, arkamda gördüğünüz bu Baltalı Gölü'nde şirin, ufak ancak çamların arasında bir göl, 60 kilo balık tuttuğun, balığın seni sürüklediği, seni göle çektiği, senin de bir taraftan direndiğin, en sonunda çamlardan tuttuğun, az kalsın hapı yuttuğun balığı bırakmışsın.
Sürükledi.
Bu abi bu bir efsane mi gerçek mi?
Bırak.
60 kilo balık.
Evet. Doğru.
60 kiloluk balık bu göldeydi.
Bu gölde. Bu gölde hocam. Evet.
Sene kaç?
Sene 2008'lerde falan. 2008.
Yaşıyor mudur acaba?
Onu bilemem.
Ondan sonra da attın oltayı gelmedi mi?
Ondan sonra gel atmadım olta.
Peki 60 kilo olduğunu nereden biliyorsun abi? Şimdi balığı tartmadın. Balık karaya çıkmadı. Biz nereden bilelim 60 kilo olduğunu? Atıyor olmayasın.
Hayır, şeyi göttü. Holtayla ikisini bir beraber göttü. Holtayı çekti.
Seni de çekti.
Ben de çektim. Ben bıraktım.
Sen 60 kilo olduğunu nereden anladın abi?
Sırtını gördüm balığı.
Sırtından anladın.
Sırtından gördüm.
60 kilo olduğunu.
Evet.
Peki burada hiç kimse diyor mu 60 kilo balık var diye?
Onu bilemezler. Hocam.
Bilemezler. Bir de senin için Baltalı Köyü'nün en iyi mani yazan, mani okuyan, maniye mana veren, anlam veren adamı diyorlar abi.
Evet. Mani pek şey demem hocam. Şehirden indik, geldik köye. Devam etti. Ülke TV'yi izlemeye. Ne diyeyim hocam? Bu kadar.
Budur diyorsun. Yani altına imzamı atarım diyorsun.
Atarım. Evet.
Gölün kenarına gelirim, çamın altına yatarım diyorsun.
Yatarım. Evet.
Millete neşe katarım diyorsun.
Millete neşe katarız.
Ya Ceviz abi.
Bir bardak çayımı içersin.
Ceviz abi köyden buraya gelene kadar demin söylediğim maniyi 100 kere tekrarladın.
Evet. Evet.
Ben de şimdi senin gerçek manici olduğunu anlamam için mikrofonu sana veriyorum.
Evet.
Al abi, at bakayım başka bir mani.
Unutkanlık var hoca bende de. Unutmam. Azmayır hastasıyım ben hocam.
Ne?
Azmayır hastasıyım.
Azmayır ne abi?
<laughs> Hasta.
Azmayır mı?
Evet, hastayım.
Kime?
<laughs> Yani
Kime hastasın?
ülkeme.
Ülkene hastasın.
Ülkeme hastayım hocam.
Bu Azmayır ne oluyor abi?
Unutkanlık oluyor.
Azmayır.
Evet, unutkanlık oluyor.
Alzheimer ne oluyor?
O da aynı şey. Aynı.
Aynısı.
Aynı yola çıkıyor.
Aynı yola çıkıyor.
<laughs> Aynı yola çıkıyor.
At bir mani be abi. Çok neşelisin abi ya.
<laughs> Ne diyeyim hocam? Ne diyeyim?
Ne demek istiyorsan onu söyle abi. Yani gölde 60 kilo balık var diyorsan abi, bunun da bana inanmamı istiyorsan bir mani atman lazım. Doğru mu başkanım? At bir mani.
Elma Dağı, Murat Dağı ortasında Baltalı Barajı diyorum göleti. Ne diyeyim?
Bu kadar.
Evet hocam.
Elmalı Dağı, Murat Dağı, ortasında Baltalı.
Murat Dağı ortasında mani bu.
Mani bu. Abi belki balık seni özlemiştir, sen balığı özlemişsindir. Aha sana kaya abi, otur şöyle bir gözetle bir bakalım ya nasip.
İnşallah. Evet.
Belki mübarek kendini bize de gösterir.
Ya, İnşallah.
60 kilo Baltalı köyünde bu bir rekor değerli dostlar.
Evet.
Balina olabilir mi?
Bilemem. Olabilir de hocam.
Olabilir değil mi abi?
Olur. Olur, olabilir.
Olabilir. O zaman oturalım gel abi.
Çifteyle de yani vurdular yani. Bir buraya şey de Dinamo da vurdular hocam. Dinamo ile de çıkarmışlar olabilir.
O konulara hiç girmeyelim. Abi şuraya otur bir bak abi, bir selamla.
Evet. O konuya geri gelmeyeyim.
Değerli dostlarımız, Baltalı köyünü en iyi kollayan, gözetleyen ve 60 kiloluk balık hikayesinden sonra ayda bir buraya gelen, acaba onu tekrar görür müyüm diyen Ceviz abinin muhteşem göl manzarasını seyredişiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.